Bir adam. Öyle adamla da benim işim olmaz. Ay Enes yalancı.
Kardeş getirdim.
Aynen Tolga. Enes kara listeye alındı. Geçen bu da alındı kara listeye de bunu yine çıkardım. Bu da yalan söylüyor bu da. Ya ben bizim komşu var burada Hüseyin, ben hastaneye götürecekti. Enes ben de gelirim dedi. Sonra dedi ki babam dedi beni çarşıya götürecekmiş dedi. Babasından da ben konuşmam on beş senedir. Enes benim bacımın oğlu, yeğenim. Sonra ben hastaneye gittim geldim Hüseyin'le. Enes hala kahvede. Demek ki neymiş bu çocuk yalancıymış. Daha çocuk on iki on üç yaşında, tamam mı? Bu yaşta bu yalana alıştıysa bu ilerisi tehlikelidir bunun. Ne yapman lazım? Böylesini koymayacaksın yanına. Arasım yapıyor kahve, Allah razı olsun da suyu çok az olmuş.
E bardak küçük.
Tamam da oğlum biraz da yarısına kadar koysaydın ya.
Tamam seni yaparım.
Ben yalandan korkarım. Yalancı adamdan daha çok korkarım. Enes yalancı. Yapamam diyen adamı severim. Adam açık konuşsun, yani yapmasın, gelmesin. Baba ben zorlan gel demiyorum kimseye. Ama yok yani öyle. Hem ayranım dökülmesin, hem istenmeyen şeyler olmasın, olmaz. Ters yani, racona ters. Benim telefonumda yüz kişi vardır. Engellediğim. Demek ki benim bir işim var ki seni arıyorum. İnsan yerine koyuyorum. Aleykümselam Hüseyin. Az önce senden bahsediyordum. Veysel yayında da Enes'i engellemişsin diyor. Ben de dedim Hüseyin'le dedim bize dedim yalan söyledi. Enes dedim inanmıyor Veysel. Adam dediğin Hüseyin gibi olacak. Bak bu Hüseyin Candağı gibi. Löp gibi delikanlı. Yo engelledim artık Enes'i. Enes'ten işim olmaz. Yarın bir gün büyüse de işim olmaz. Ben yalancı adamı tutmam yanımda. Nait abi yeğenim diye yalanlarına katlanmak zorunda mıyım? Yeğenimse yerinde sağ olsun. Allah anasına babasına bağışlasın kendini. Beğenmiyorsun kardeş.
<laughs> Kardeş unuttum. Dur şimdi.
Bak Tınaz Çakırtaş da geldi. Ezine ilçe başkanı. AK Parti'nin gururu. Tınaz Baba.
Zengin olup da Nait abi bir öğün yemek mi verdi bana? Ne yapayım zenginliğini? Yani Allah zenginliğini kendine hayır etsin.